Kaan, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle tabii.
Ben artık yapamayacağım.
Neyi yapamayacaksın?
Biz olmuyor işte Kaan, anlasana. Birbirimizi daha fazla yıpratmadan bitirelim artık bu ilişkiyi. Sen de fırtınalar kopsa bile ben de yaprak oynamaz bu saatten sonra. Sana yalan aşkların mutluluğu lazım. Benim gerçeklerim sana fazla gelir. Ayrıca sil baştan başlamak gerek bazen.
Ya bir dakika Derya, ne biçim laflar bunlar? Biraz yaşının kızı ol ya.
Üzgünüm Kaan, kabullen artık.
Tamam bari bir öpücük alayım mı hani yolluk niyetine?
Saçmalama sersem şey.
Ama neden ya?
Ha Kaan. Gel oğlum gel. Şu fiyatları güncelle gel sen de. Hepsinden birer kuruş indir. Para üstü isteyen olursa da sakız ver. 24 kuruş da geri iste, tamam mı? Hadi. Hadi. Kaan. Kaan. Oğlum kimle konuşuyorum ben? Kaan ne oldu oğlum?
Yok bir şey usta.
Allah Allah, yok bir şey diyor ya. Nasıl yok bir şey ya? Suratın sirke satıyor senin. Hatta satmıyor, bedava dağıtıyor ya. Ne oldu? Birine bir şey mi oldu? Oğlum söylesene, birisine bir şey mi oldu ya?
Yok usta, kimseye bir şey olmadı. Benden başka.
Bak Allah aşkına bak şu gizemli konuşmalar bilmem neler. Ya oğlum çatlatma insanı. Hadi söyle nedir?
Derya beni terk etti usta.
Aman aman ya, ben de bir şey sandım ha. Yüreğime indirdin ya. Böyle içimden bir şeyler aktı. Ben sandım mahalleye yeni süpermarket bir şey geliyor da. Of. Yani hadi hadi kalk güncelle şu şeyleri sen.
Varsa yoksa para değil mi? Tek düşündüğün bakkalın. Kendinden başka kimseye değer vermiyorsun. Bencilsin. Artık senin yanında çalışmak istemiyorum. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Allah Allah, tavırlara bak ha, ergen ergen tripler miripler. Yakında camı çerçeveyi de indirirsin sen. Aman çalışmazsan çalışma be. Usta ben miyim? O mu belli değil ha. Ne var, ne bakıyorsun? Allah. Sen de hemen suratını Ya haksız ama. Ne olursa olsun bir ustayla öyle konuşulmaz. Döner gelir zaten o. Başka yerde yapamaz.